Sayın Başkanım, çok değerli e, büyükelçiler, e, çok değerli konuklar ve çok değerli basın mensupları. Öncelikle e, bu önemli etkinliğin düzenlenmesinde büyük emeği geçen Stratejik Düşünce Enstitüsü Başkanı Sayın Muhammed Savaş Kafkasyalı ve Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Sayın Hazar İbrahim'e en içten teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Biz teşekkür
Dünya genelinde on milyona yakın vaka ile beş yüz bine ulaşan ölüm sayısıyla yeni tip koronavirüs pandemisi sadece halk sağlığını tehdit etmekle kalmamış, aynı zamanda ekonomide arz talep dengesinin bozulduğunu işaret eden küresel ekonomik göstergelerle küresel siyasi ve ekonomik düzende köklü değişiklikler yaşanmasının kaçınılmaz olacağı sinyalini vererek tüm dünyayı büyük bir ekonomik krizle yüz yüze bırakmıştır. Ticari faaliyetlerin ciddi anlamda olumsuz yönde etkilendiği pandemi sürecinde yaşanan ekonomik, sosyal ve psikolojik yıkımın önüne geçilmesi amacıyla salgın süreci ve sonrasında atılacak adımlar büyük önem arz etmektedir. Salgının yakın zamanda sona ermeyeceği ve normalleşme sürecinin belli bir süre alacağı göz önünde bulundurulduğunda bu ilişkilerin sağlıklı bir şekilde yönetilmesi için ülkeler arasında işbirliği ve dayanışmanın artırılmasının önemi çok daha fazla ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla vaka sayılarının azaltılarak hayatın normale dönüşünü sağlamak için hem hükümetlere, hem uluslararası kuruluşlara hem de bireylere büyük ve önemli sorumluluklar düşmektedir. Tüm dünyada olduğu gibi yeni tip koronavirüse karşı yürütülen mücadele çerçevesinde salgının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yayılmasını önlemek amacıyla hükümetimiz ciddi ve zamanında tedbirler almış ve halkın da bu tedbirlere bağlılıkla riayet etmesiyle birlikte yirmi Nisan tarihinden itibaren bu yana Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Covid vakasına rastlanmayarak adeta çok büyük bir başarı öyküsü yaratılmıştır. Bugüne kadar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sadece yüz sekiz vaka tespit edilmiş, toplam dört kişi hayatını kaybetmiş ve korona testleri pozitif çıkan kişiler iyileşerek hastaneden taburcu edilmişlerdir.
Kurumlarımızın kriz yönetim becerisi hükümetimiz tarafından toplumsal dayanışma için açıklanan birinci ve ikinci ekonomik tedbir ve destek paketleri, dünyanın dört bir yanından ülkemize yapılan vatandaş tahliyeleri, karantina uygulamaları ve ülkemizde bulunan birçok yabancı ülke vatandaşının güvenli bir şekilde ülkelerine dönüşlerinin sağlanması, kısaca bir devlet olarak ülkemizin ortaya koymuş olduğu kapasite ve uygulamaları ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin örnek bir çalışma ve dayanışma, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti örnek bir çalışma ve dayanışma göstermiştir. Ayrıca ülkemizde ilk vakanın görüldüğü dokuz Mart tarihinden itibaren Uluslararası Dünya Sağlık Örgütü standartları rehberliğinde yürütülen salgınla mücadele kapsamı ve istatistiki bilgiler ilgili kurumlarımız tarafından düzenli olarak Dünya Sağlık Örgütü ile açık paylaşılmış ve örgütün siyasi menfaat temelinde bir ayrım gözetmeden böylesine önemli bir sağlık mevzuunda K K T C'nin Covid on dokuza karşı yürütmüş olduğu mücadele ve sağlanan başarısını kayıtlara geçirmesi ve Dünya Sağlık, Sağlık Örgütü'nün açık resmi verileri kapsamında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin istatistikleri ve tecrübelerini de paylaşması talep edilmiştir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin koronavirüsle mücadelesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin Kıbrıs Türk halkına vermiş olduğu somut destek iki ülke arasında tam bir işbirliği ve dayanışma örneğinin bir kanıtıdır. Salgının etkileriyle oluşacak yeni normale hazırlanırken Türkiye geçmişte olduğu gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanında olmaya devam etmiş, Kıbrıs Türk halkının refahı ve salgından dolayı yaşanan ekonomik sıkıntıları atlatabilmemiz için gereken adımları atmıştır. Sayın Başkanım, bunun yanında pandemi sürecinde ekonomimizi ve halkımızın sağlık güvenliğini daha iyi bir noktaya getirmeye yönelik çalışmalarımız yürütülürken hem komşumuz Kıbrıs Rum tarafı hem de diğer ülkelerle doğrudan işbirliği yapılmasının çok büyük bir önem arz ettiği değerlendirilmektedir. Pandemi sürecinde herkesin birbirine daha fazla çok açık bir şekilde ortaya çıkmıştır. Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarafından Kıbrıs Türk halkına ticaret, seyahat, sanat, spor, eğitim ve benzeri diğer alanlarda uygulanan ve bir insan hakları ihlali olan kısıtlamaların kaldırılması yönünde uluslararası toplumun somut adımlar atması Kıbrıs Türk halkının en büyük beklentisidir.
Bilindiği üzere Kıbrıslı Türkler adada ve ada çevresinde bulunan doğal kaynakların ortak sahipleridir. Buna rağmen Güney Kıbrıs Rum Yönetimi iki bin üç yılından bu yana birçok bölge ilesiyle, bölge ülkesiyle anlaşmalar imzalamış, tek taraflı olarak adanın tüm çevresini kapsayan sözde münhasır ekonomik bölgesini ilan etmiş ve Kıbrıslı Türklerin onayını almadan adanın güneyindeki parselleri tek taraflı ve gayri yasal bir şekilde uluslararası petrol şirketlerine ihale etmek suretiyle hidrokarbon arama ve sondaj faaliyetlerine devam etmektedir. Rum tarafının bu yasa dışı faaliyetlerine karşılık Kıbrıs Türk tarafı, Kıbrıslı Türklerin ada çevresindeki doğal kaynaklardaki eşit ve yasal haklarının korunması amacıyla Türkiye ile kıta sahanlığı sınırlandırma anlaşmasını imzalamış ve akabinde Türk Petrolleri Anonim Ortaklığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adına arama, sondaj ve çıkarma faaliyetleri için devletimiz tarafından ruhsatlandırılmıştır. Kıbrıs Türk tarafı hidrokarbonlar konusunda Rum tarafından Rum, Rum konusunda Rumlar tarafından haklarının gasp edilmesine hiçbir şekilde müsaade etmeyecektir. Rum tarafının tüm işbirliği çağrılarımızı ve önerilerimizi reddetmesi, bunun yanında tüm uyarılarımıza rağmen bölgedeki tek yanlı faaliyetlerine devam etmesine karşılık Kıbrıs Türk tarafı stratejik ortağı ve müttefiki Türkiye ile birlikte gerekli adımları atmış ve bu adımları da atmaya devam edecektir. Bununla birlikte hidrokarbonların ortak yönetimi konusunda Rum tarafına yapmış olduğumuz öneriler hala daha masadadır. Bölgede bulunan doğal kaynaklar gerek Kıbrıs sorununun kapsamlı çözümü, gerekse Doğu Akdeniz'de uzlaşı ve istikrar sağlanmasına yönelik olarak çok iyi bir şekilde değerlendirilmelidir. Kıbrıs Türk tarafı olarak Doğu Akdeniz'in ve Kıbrıs Adası'nın bir barış ve istikrar bölgesi olması adına yıllardır süregelen yapıcı tutumumuz devam edecektir. Sayın Başkanım, değerli konuklar, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin bölgenin güven ve istikrarına hizmet etmeyen tek taraflı adımlardan özellikle böyle bir dönemde artık vazgeçmesi, adadaki muhatabı olan Kıbrıs Türk tarafı ile işbirliğine gitmesi çağrımı da yine uluslararası toplumun dikkatine getirerek yinelemek istiyorum. Kıbrıs Rum tarafının Kıbrıs Türk tarafını ortak eşit olarak kabul etmeyen yaklaşımını sürdürmesi kapsamlı çözüm çabalarının önündeki en büyük engeldir. Rum tarafının artık gerçekleri görmesi ve muhatapları olan Kıbrıslı Türklerle her alanda işbirliği içerisine girmeleri gerekmektedir.
İşbirliği ve diyaloğun ne kadar önemli olduğu pandemi sürecinde yaşananlarla bir kez daha teyit edilmiştir. Bölgedeki hidrokarbon kaynakları meselesinin çözümü için uluslararası toplumun Kıbrıs Rum yönetimini Kıbrıs Türk tarafıyla adil paylaşım ve kaynakların ortak yönetimi konusunda ikna etmesi çok büyük bir önem taşımaktadır. Sayın Başkanım, sözlerime son verirken Covid on dokuz ile mücadele kapsamında etkin bir tedavi ve aşının bulunarak tüm dünya ülkelerinin ve insanlığın bu felaketin zararlarından daha fazla etkilenmeden en az kayıpla kurtul-, kurtulmasını temenni eder. Tüm katılımcılara sağlık içerisinde günler dilerim. Çok teşekkür ederim.